Yolluk sayfasına gelelim. Şimdi burada boş satırlarla toplama işlemi nasıl yapılır ona bakalım. Yine geldik, bu sefer formüllere gidelim. Bu sefer de buradan yapalım. Burayı unutmuş olmayalım toplama işlemine. Şimdi bize e, buradan yukarı doğru seçti. E, ama e, Ali M'yi ya şu kısmı seçmedi. Bunu iki şekilde düzeltebiliriz. Birincisi e, elle düzeltebiliriz. Geldik B'yi e, şuradan kaç diyeceğiz? B üç. B üç dedik ve B üçten itibaren B üçten itibaren ilgili yeri bize seçti. Ya da e, farklı şekilde de bunu değiştirebiliriz. Geldik yine otomatik topla, toplam dedik ve bunu şu sağ üst köşeden şöyle çekeriz ve e, şu an diyor ki B üç ile B on arasını toplayacağım. Tamam, B üç ile B on arasını topladı. Şimdi burada bir boşluk var. Peki bu boşluk neden? Hani farklı bir kişi gelir buraya. Ee, onu e, yazmak için e, e, yer bıraktık. E, onu da hemen e, otomatik olarak işler. E, şimdi e, aynı şekilde buradaki örneğe de bakalım. E, geldik otomatik toplama, toplam dedik. Yine bu şekilde bize verdi. Biz, biz sağ üst köşeden çekeriz, çekebiliriz yukarıya ve ilgili alanı topla dedik. Enter'a bastık ve şöyle bir hata verdi. Bu hata e, hücre sığmıyor demek. Şu şekilde büyüttük. Daha sonra şuraya yeni bir isim gelirse eğer e, otomatik olarak güncellenir. Yani sizin şeyi uzatmanıza gerek yoktur. Çünkü bu F üç ile F yirmi arasındaki her şeyi toplayacaktır.